Merhaba. Finallerim bitti sonunda. O yüzden e, uzun zamandır resimde çizmiyordum. Bir şeyler çizmek istiyorum. Hani herhangi bir şey çizmek istiyorum. Tuval almak istedim aslında. Çizimden çok böyle hmm, boyamak istediğim için bir şeyleri. Yağlı boya ya da o tarz şeyler yapmak istiyorum. Zaten boyalarım var. Sadece yapacağım herhangi bir şey bulamamıştım evde. Tuval almak istedim ama tuvaller çok pahalı. O yüzden ben de Duralit aldım. Böyle. Bu küçük ve bilmiyorum güzel. Önce bununla başlayacağım. Bundan bir tane aldım. İki tane aldım bundan. Bir de büyük bir şey yapabilecekmişim gibi. Hani kocaman bir şey aldım. Bundan bir tane daha var aslında. Arkada asılı. Onu birazcık daha pano gibi kullanıyorum. Onu daha önceden almıştım resim kursuna giderken. İki tane de fırça aldım. Onları da göstereyim. Benim bir sürü fırçam vardı. E, hala biraz var aslında. Ama ben bir kısmının ucundaki boyalar gitsin diye onları tinerli suya koydum ve onu banyonun bir köşesine koydum ve bir sürü ay, <laughs> gerçekten bir sürü ay onu orada unuttum. Aslında unutmadım, orada duruyordu. Sadece içinden çıkartıp onu temizlemek istemedim ve o yüzden paslanmışlar. <laughs> Neyse, o yüzden bir tane böyle şey aldım, fırça aldım. Bu fırça çok dandik bu arada. Bayağı dandik çünkü tüyleri, fırça şeyleri çok çıkacakmış gibi duruyor. Ama çok tatlı, o yüzden aldım. Bir de bunu aldım. Bu da bence çok güzel. Çok tatlılar. Neden kapalıyken video çekmek bu kadar zor? Çünkü evdeyken rahat bir şekilde bir şeyler yapmak istiyorum ama başım açıkken video çekemiyorum doğal olarak. O yüzden zor oluyor birazcık. Böyle de resim yapamam. Deneyeceğiz. Belki de yapabilirim. Umarım yapabilirim. Önlüğümü giyeceğim şimdi. Çok heyecanlı. Onu aldığımdan beri resim, ya hayır, boya bir şeyler yapmadım. Ve bugünü bekliyorum. Bunu giymek için. Çünkü çok güzel bence. Evet. Şimdi hadi bakalım. Birazcık burayı toplayayım önce. Sonra video açayım. Yani izleyecek bir şeyler açayım. Ondan sonra da bir şeyler çizelim. Bahsettiğim boya fırçaları.
Üstümü değiştirip geri geldim çünkü düzgün bir şekilde yapabileceğime çok inanmıyorum. Hep üstüme bulaşıyor. O yüzden eski bir tane sivitimi giydim. Altıma da pijama giydim ama başım kapalı. Takılarımı çıkardım ama bir şey diyeyim mi? Bunlar çok kötü kokuyor. Şu ikisi özellikle o kadar paslanmış ki. Çok ağır kokuyor. Ben bunları bir dışarı atıp geleceğim. Geri geldim. Şimdi birazdan malzemelerimi göstereceğim size. Önce ne düşünüyorum biliyor musunuz? Bunu bir beyaza boyayayım. Beyaza boyayıp bir astar atayım. Ondan sonra da kafamıza göre takılalım istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Mm, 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 mm. In the manner of speaking, I just want to say that I could never forget the way you told me everything by saying nothing. In the manner of speaking, I don't understand how love in silence becomes reprimand. But the way that I feel about you is beyond words. Oh, give me the words, give me the words that tell me nothing. Oh, give me the words, give me the words that tell me everything.
Bugün ikinci gün.
In the manner of speaking, semantics won't do.
Yani ikinci gün değil aslında da bayağı geçti zaman.
In this life that we live, believe we only make do.
Ya ben video çekerken ablam aradı. O yüzden kapadım.
The way that we feel might have to be
Kapandı yani daha doğrusu. Onunla konuşurken bunun böyle bir astarını attım beyaz. Şimdi ne yapacağımı anlatayım.
sacrificed.
Bugün buna <clears throat> şunun üstündeki şu balık, şu tarz bir şey çizmek istiyorum.
So in the manner of speaking, I just want to say that just like you, I should find a way to tell you everything by saying nothing.
Çünkü bu balık çok tatlı. Çok seviyorum. O yüzden bir balık çizmek istiyorum. Turuncu bir balık. Bakalım. <laughs> Umarım başarabilirim. Bir de bugün video çekerken kapanmaya çok üşendim. O yüzden kapalı değilim bugün. <laughs> Video çekmeyeceğim. Ya çekeceğim de yüzüm çekmeyeceğim.
That tell me
Ben hiçbir şey çekemedim. Ama bir şey yaptım. Hiç hayalimdeki gibi olmadı öncelikle. Daha böyle buralarını detaylı yapmak istemiştim. Ama başaramadım. Ama çıkan şeyden de böyle şey değilim.
Hmm, hiç olmadı değilim çünkü şu renk geçişlerini falan çok sevdim.
that tell me everything.
Tatlış oldu bence.
Oh, give me the words, give me the words that tell me nothing.
Burası ağaç dallarına benzemiş. Filize benzemiş.
Give me the words, give me the words that tell me
Çok tatlı gözüküyor bence. Buradan giden su. Onu göstermek istedim. Yani her zamanki gibi beyaz bir astar atıp başlayacağım. O yüzden burayı çok detaylı çekmeyeceğim. Sadece büyük, fazla büyük. Masaya bir tık sığmıyor. Bir tık. Hadi bakalım. Burada böyle eskiden kullandığım bütün boyaların renklerinin gözükmesini seviyorum. Bayağı seviyorum. Onu söyleyecektim. Bir de normalde beyaz sürüp onun üstüne böyle normal su döküp bir tık açıyorum. Ama suyumun rengi böyle. Acaba böyle mi boyasam? Astarı böyle mi atsam? Bir tık bu renkte nasıl olur diye düşünüyorum. Bakalım. Astarını attım. Yani her yere eşit derecede gitmese bile astar astardır. Ee, şimdi bunu kurumaya bırakacağım. Ben de yemek yemeye gideceğim. Şimdi saat bir buçuk falan. Ve arkayı yeşile boyadım. Geçişli bir yeşile. Şu gördüklerinizde taslak gibi bir şey. Şu köşeden başladım. Böyle boyayarak gidiyorum. Ama yoruldum yani. Bunlar da boyalarım.
In a manner of speaking, I just want to say that I could never forget the way you told me everything by saying nothing.
Yarın devam edeceğim. Hem bu biraz kurusun. Öyle. Ben biraz daha yaptım. Şöyle gidiyorum aslında ama fazla uzun sürüyor. Yani <laughs> küçük küçük şeyler yaptığım için öyle oluyor.
In a manner of speaking, I don't understand how love and silence becomes reprimand.
Hani aslında çok zor gibi durmuyor. Çok da zor değil. Ama küçük küçük yaptığım için biraz uzun sürecek.
The way that I feel about you is beyond
Bugün bitmeyecek muhtemelen. Ama ya istediğim gibi bir şey oluyor en azından. Hani böyle karışık ve hani hiç düşünmeden rastgele bir şey yapmak istiyordum.
me the world.
O yüzden hoşuma gidiyor benim.
Give me the world that tell me nothing.
Ve bitince de işte bunu şu yukarıya asacağım. Tam olarak şuraya. Diğerlerini de buraya astım zaten. Saat yedi buçuğa geliyor. Akşam yedi buçuk.
Give me the world, give me the world that tell me everything.
Şu kısmı bitti. Yani yarıladım sayılır. Bir de şurayı yapmaya başladım. <laughs> Ya böyle gitmekten sıkıldığım için. Saat ona geldi. Ve çok az kaldı aslında ama yarın okul var ve ütü yapmam lazım.
In a manner of speaking, semantics won't do.
O yüzden birazcık ara vereceğim.
In this life that we live, live, we only make do.
Ama bilmiyorum. Çok güzel gözüküyor bence.
The way that we feel might have to be
Yani hoşuma gitti bayağı. Şu kısmını da bitirsem bugün ve vernikleyip assam çok mutlu olacağım.
sacrificed. So in a manner of speaking, I just want to Say that just like you, I should find a way to tell you everything by saying
Deneyeceğiz bakalım. Saat yirmi üç yirmi ve bitti. Yani çok tatlı oldu bence. Bilmiyorum yani tabii siz ne düşünürsünüz ama
give me the words, give me the words that tell me nothing.
çok hoşuma gitti benim. Tam böyle istediğim gibi bir şey oldu. Şimdi ben bunun verniğini atacağım. Arka balkonda. Ve kurudu. Yani çok gözükmüyor burada ama parlıyor.
Oh, give me the words, give me the words that tell me everything.
Yani. Şimdi bunu duvara asacağız.
Oh, give me the words, give me the words that tell me nothing.
Gece saat bir buçuk. <laughs> Bir ses geldi. Tablo düşmüş bak. Bu benim dramım, dramım. Çivi de çakamıyorum.
Give me the words, give me the words that tell me
Tablom orada duruyor. Ne yapacağız seni? O kadar uğraşmıştım.
Da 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 da
Yarısı da orada kalmış.
da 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 da.
Kanka düşme, tamam mı?